Ölüm nedir? Evet, her canlı ölümü tadacak. İnsan, hayvan ya da bitkiler, sonunda öleceğiz hepimiz. Bunu tadına bakacağız. Peki nedir bu tadına bakmaktan kaçamayacağımız şey? Ölüm, bir organizmayı ayakta tutan tüm biyolojik işlevlerin geri döndürülemez bir şekilde sona ermesidir. Beyni olan organizmalar için ölüm, beyin sapı da dahil olmak üzere tüm beyin işlevlerinin geri döndürülemez bir şekilde sona ermesi olarak tanımlanabilir. Ve beyin ölümü bazen ölümün yasal tanımı olarak kullanılır. Yani beyin ölümü gerçekleşmedikçe canlı organizma ölmüş sayılmaz. Beyin ölümü gerçekleştirdikten sonra diğer organlar makinelerle çalıştırılıyor olabilse bile yasal olarak ölmüş sayılır. Çünkü beyin olmadan hiçbir organizma makine olmadan çalışmaz. Ölümün kısa anlamı ise şudur. İnsan, hayvan, bitki gibi herhangi bir canlının yaşamının tam ve kesin bir biçimde sona ermesi, geri döndürülemez biçimde sona ermesine ne denir? Ölüm denir. Ölüm bir son mudur? Ölümden sonra yaşama inanıyor musunuz? Yorum kısmına düşüncelerinizi bekliyorum.